Ee, yine e, Rusya bağlamında Suriye'de Wagnerler var. Bunları görüyoruz. Libya'da Wagnerler var. Bunları görüyoruz. Wagnerler kim? Ee, Rusların paralı teröristleri. Şimdi bunları geçen hafta Belarus'ta gördük. Belarus'ta dokuz Ağustos'ta seçim var. Belarus denince akla Rusya geliyor. Belarus denince e, akla e, Putin geliyor. Belarus'un devlet başkanı Lukashenko e, Putin'le arası çok iyi. Hatta e, ikisi öyle çok görüşüyorlar ki e, bu rekor oldu. Yani dünyada o ikisinden başka bu kadar sık görüşen başka bir e, çift lider yok. Lukashenko ve Putin. Ama buna rağmen Putin e, dokuz Ağustos'taki e, Belarus'taki devlet başkanlığı seçimi öncesi e, Belarus'a gizliden gizliye bu Wagner teröristlerini göndermiş. Ve demiş ki onlara e, yani burada seçim olacak, bir gidin bakalım, bizim istediğimiz gibi gitmezse bu seçim süreci e, ortalığı karıştırırsınız. Belarus da bunları yakalamış. iki yüzden fazla Wagner teröristinden bahsediyoruz. otuz üçünü bir e, otele baskın yapıp yakaladılar. Ve Belarus Devlet Başkanı e, Rusya'ya diyor ki ya bunları niye gönderdin, bize izah et. Hakikaten de izahata muhtaç bir durum. Yani bizim aramız o kadar iyi diyor Belarus. E, zaten Lukashenko demek, Putin demek, Belarus demek, Rusya demek. E, o zaman yani niye gidip de bizim seçimimize bu paralı adamlarını gönderiyorsun, ortalığı karıştırmaya çalışıyorsun diyor. Haklı olarak Belarus Devlet Başkanı. E, aslında biliyordur kendisi de. E, daha önce Ukrayna'da böyleydi. Ukrayna iki bin on dörtte Rusya'nın kontrolünden çıkmıştı. Avrupa Birliği destekli protestolar ve bir yönetim değişikliği olmuştu. O zaman Yanukoviç vardı, Putin'in e, oradaki e, Ukrayna Cumhurbaşkanı olan kişi ve Putin'in arası çok iyi olan bir kişi. Onun devri kapanmıştı. E, sonrasından e, gelen Ukrayna yönetimi ve şu anda işte ikinci Ukrayna Cumhurbaşkanı, e, bunlar tabii e, Poroshenko ve Zelenski, onlar daha çok batıya yakın isimler. Putin'e mesafeliler ve Putin ne yaptı? Ukrayna'daki yönetim değişikliği sonrası, Rusya karşıtı yönetim değişikliği sonrası Kırım'ı ilhak etti, Donetsk'i ilhak etti, işgal etti ve bu, bu şekilde Ukrayna'yı elinde tutmaya çalıştı. Benzer durum Belarus'ta olur diye Rusya'nın endişesi var. Yani bizim her ne kadar Belarus'ta aramız iyi olsa da yetmez diyor Rusya. Ukrayna örneği var. Ukrayna'da çok iyiydi aramız. Ne yaptılar? Avrupa Birliği gitti. Bir anda karıştırdı ortalığı e, ve benim adamımı oradan gönderdi. Böyle olunca Ukrayna benim kontrolünden çıktı diyor Rusya. Aynı durum Belarus'ta da olabilir diyor. Neden? Çünkü Lukashenko her ne kadar Putin'in arası çok iyi olsa olsun, e, geçenlerde Amerika Dışişleri Bakanı Pompeo Belarus'a gitti. E, başkent Minsk'te e, Lukashenko ile bir araya geldi. Lukashenko Rusya'dan petrol satın alıyor. Biraz da pahalıya satın alıyor. Çünkü başka alternatifi yok diye. Pompeo dedi ki ya hay hay Rusya'dan petrol alıyorsun, o kadar fazla para verme. Ben sana bir tanker yakıt göndereyim. Bu da sana ikram olsun dedi. Tabii bu Amerika'nın Belarus'ta yakınlaşma e, hamlesi Putin'in çok canını sıktı.
E, aklına Ukrayna geldi büyük ihtimal. O yüzden de Rusya bu Wagner'lerini Belarus'un üzerine salmış. Ve Rusya şunu istiyor. E, Belarus benim müttefikim olmasın. Belarus benim olsun. Rusya'nın bakış açısı bu şekilde. Belarus küçük Rusya'dır. Dağıstan gibi, Çeçenistan gibi benim adamım olsun diyor Belarus. Bana bağlansın istiyor. Ee, nasıl ki Libya'da Hafter'i Rusya'nın Libya valisi olarak görüyor Putin. Nasıl ki Suriye'de Beşar Esed'i Rusya'nın Suriye valisi olarak görüyor Putin. E, Lukashenko'yu da Belarus'un, Belarus'taki Rus valisi olarak görmek istiyor Rusya Devlet Başkanı Putin.